Evet, değerli arkadaşlarım, merhabalar değerli dinleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, ilk videomu e, çok güzel bir e, parçayı, çok sevdiğim bir parçayı yorumlamaya çalışarak e, bu videoyu çekeceğim, tamamlayacağım. E, bu parça e, Malatya yöresine ait bir türkü. E, türkünün e, yazarı ve bestekarı Fahri Kayhan. Kendisi bin dokuz yüz on sekiz yılında e, dünyaya gelmiş ve e, sadece elli üç yıllık e, yaşamı olan bir ozandır. Çok değerli eser, değerli eserleri vardır. E, eşi Suna Hanım'ı çok sevmektedir Fahri Bey. E, öylesine ki e, bin dokuz yüz kırklı ellili dönemlerde e, yani sevdiğine seviyorum seni diyebilmenin zor olduğu zamanlarda bile bunu haykırarak ifade edebilen bir kişidir Fahri Bey. E, eşi Suna Hanım da Fahri Bey'i e, yine e, fazlasıyla sevmektedir. E, ona çok fazla aşıktır. E, tabii o zamanlar e, çok fazla şu günümüzdeki gibi sosyal etkinlikler yok. En büyük etkinlik, özellikle de kadınların en büyük etkinlikleri e, haftanın bir günü e, hamamlara gitmeleri, hamam sefalarıdır. Yine öyle bir günde e, Suna Hanım e, Neriman Hanım'la beraber e, hamama gider. E, Neriman Hanım e, Suna Hanım'ın yakın arkadaşlarından biridir ki aynı zamanda Neriman Hanım'ın eşi de e, Fahri Bey ile yakın arkadaştır. E, Neriman Hanım Suna Hanım'ın sırtındaki beni görür bu hamam sefalarının birinde. E, normalde kıyafetiyle görülmeyecek bir yerde olan, bölgede olan benini hamamda, hamam sefasında görür. Boşboğazlık edip akşam eve geldiğinde eşi Mustafa Bey'e bu durumu anlatır. Aradan zaman geçer. Belli bir süre sonra bir gün kahvede Fahri Bey ile Mustafa Bey oyun oynarken e, bilinmeyen bir sebepten ötürü tartışırlar. E, bu tartışma biraz kavgaya gider e, ve Fahri Bey e, Mustafa Bey'e e, artık yeter, e, senin her türlü kirli çamaşırını burada dökerim der. E, tabii bu cümlenin ardına Mustafa Bey de boş durmaz. Sen neyden bahsediyorsun? Ben senin karının sırtındaki beni bile bilirim der ve noktayı koyar. Tabii bu cümle oldukça ağırdır. Anlamı fazlasıyla Fahri Bey'e ağır gelir. Eve gelir Fahri Bey, e, sorsam mı etsem mi derken eder edemez ve sonunda eşi Suna Hanım'a e, bu soruyu sorar. Bu durumu anlatır. Suna Hanım gözyaşları içerisinde olup biteni anlatsa da e, Fahri Bey e, pek ikna olmaz.
Dile getirir, ikna olduğunu dile getirir. Ancak e, kendi içerisinde hala buna inanmamaktadır. Tabi Suna Hanım da bunun farkındadır. Gel zaman git zaman, aradan zaman geçtikten sonra yine bir gün e, Fahri Bey e, eşi Suna Hanım'la tartışır ve kendini Malatya sokaklarına atar. E, yürüyüş yapar, dolaşır. E, sabaha karşı gün ışımadan eve geldiğinde e, maalesef Suna Hanım'ın e, kendini evinde astığını görür. E, ve ayak parmaklarının ucunda e, bir e, mektup görür. Mektupta Suna Hanım Fahri Bey'e, "Beyim e, biliyorum e, sen ne kadar bana inandım desen de bu duruma inanmadın. Ben kesinlikle e, böyle bir hata yapmadım. E, sen bu şekilde şüpheyle yaşayacağına ben ölürüm daha iyi" der. Sonrasında tabii Fahri Bey ağlamaya başlar. E, eline kalemi kağıdını alır ve e, şu dizeleri e, kağıda yazar. Şafak söktü yine, Sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım, çağırırım Sunam, sesim duyulmaz. Uyan, uyan Sunam uyan derin uykundan. Şafak söktü yine, Sunam uyanmaz. Hasreti çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, Sunam uyanmaz. Hasreti çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım Sunam, sesim duyulmaz. Uyan Sunam, uyan, uyan derin uykudan. Çağırırım Sunam, sesim duyulmaz. Uyan Sunam, uyan, uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan Sunam derin uykudan.
Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykudan. Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana el sözü için? Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana el sözü için? Dilerim Allah'tan sızlasın için. Uyan sunam uyan, uyan derin uykudan. Dilerim Allah'tan sızlasın için. Uyan sunam uyan, uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykudan.